Arkadaşlar merhaba. Bugün farklı bir hikayeyle karşınızdayız. Diğer önceki üç hikayemize göre biraz daha farklı. Hapishanede geçiyor bu olay. Şimdi Hakan arkadaşımızı dinliyoruz.
Merhabalar. Şimdi bundan uzun seneler önce, on, on iki on üç sene önce <clears throat> ben bir de iki tane kuzenim. Kuzenlerden biri o zaman on sekiz on dokuz yaşında, bir de benle başka bir kuzenim var. Bizim yaşlar on dört on beş. O zaman Silivri'de biliyorsun o zamanlar hep şey oluyordu. Şimdi hala var mı bilmiyorum. İşte karpuz falan, kavun, bu tür şeyler yetiştiriliyordu.
Bostan.
Ha, bostan. Bize de yakın. Biz bir hafta sonu çıktık gidelim dedik. Bostan'dan dedik kavun, karpuz falan bir şey alırız. Önce tabii bizim başımızdaki büyük kuzen Mahmut abi. Mahmut abi bizi nereye götürse gidiyoruz peşinden. Bizim lider o. İyi dedik Mahmut abi gidelim. Neyse ben, Vedat, Mahmut abi çıktık gittik. Bindik otobüse gittik Silivri'ye. <clears throat> Neyse tam kavunları falan topluyoruz. Baktım bir tane biri aşağıdan bağırıyor. Lan ne yapıyorsunuz, çıkın oradan falan filan, ama kısa boylu bir şey çocuk. Mahmut abi dedi ki ben hallederim, çocuk bunlar dedi. Siz de dedi çıkın dedi şeyden, tarladan. Neyse bu buna doğru yaklaştı Mahmut abiye doğru. Mahmut abi bir yumruk koydu. Mahmut abi diyerek yerde sanki kamyon çarptı lan. Şaşırdık biz, çocuk nasıl vururdu buna dedik. Bize döndü Mahmut abi. Ulan dedi çocuk mucuk değilmiş bu dedi, cüceymiş, kaçın dedi. <laughs> Neyse başladık tabii biz kaçmaya. Sonra bir şeye gittik işte. Yola indik, Mahmut abi dedim. Abi dedim sen dedim şeyden nasıl çıktı çocuktan dayak? Oğlum dedi çocuk mucuk değil lan, adam cüceymiş dedi. Elim inan ben hayatımda dedi böyle bir yumruk yemedim dedi. Nasıl olur falan filan. Dedi ki abi yok öyle bir şey. Çünkü ulan dedi bu diyor cüce, biz diyoruz abi öyle cüce mi olur ya çocuk falan filan. Bu baktı bizi ikna edemeyecek. Dedi ki hadi gidelim dedi şeye. Gidelim de yakından siz kendiniz görün dedi. İyi dedim gidelim. Neyse gittik şeye doğru. İşte cücenin tekrar bahçesine, evine doğru gidiyoruz. Bu sandı ki şey yapacağız. Tekrar geleceğiz, bostana gireceğiz. Bu bize saldırınca Mahmut abi de buna saldırdı. Ulan neyse polis molis geldi, şey geldi. Aldılar Mahmut abi. Neyse işte eve saldırı, bahçeye saldırı falan filan derken buna altı ay ceza verdiler. Bunu gönderdiler Bayrampaşa cezaevine. Şimdi Bayrampaşa cezaevine giriyor. Orada işte her türlü mahkumu var cezaevi. Bunu bir koğuşa sokuyorlar. Orada da yanımda diyor bir tane çocuk var diyor. İşte diyor gariban bir çocuk. Ben diyor ona sigara falan alıyorum diyor. Ben, ben benimle aynı yaş diyor. O da diyor on dokuz yirmi yaşlarında diyor. Sürekli Mahmut abi Mahmut abi peşimden ayrılmıyor işte diyor. Sonra bir gün diyor doktora gittim ben diyor. Cezaevine diyor doktor geldi. Gitti görünmeye gittim diyor.
Dişimde diyor bir ağrı var diyor. Neyse girdim diyor doktorun yanına. Tam diyor dişimi gösterirken diyor o ara diyor canım çok yandı. Canım yanınca ne yapıyorsun sen diye bağırınca doktor dedi ki ya dedi size dedi iyilik de yaramıyor, size bakmak da yaramıyor. Hayvan herif ne bağırıyorsun deyince dedi oradan dedi bizim çocuk atladı içeri dedi. Atlayıp içeri dedi doktora yumruğu vur dedi. Doktora yumruğu vurunca dedi eyvah dedi yandık. Ben de gittim bu da gitti aradan diyor. <clears throat> Neyse diyor ikimizi aldılar diyor şeye koydular. Bir hücreye koydular diyor cezaevinde diyor. <clears throat> Yalnız hücreler. Yan hücrede de biri var diyor. Bağırıyor diyor. Ben nefes alamıyorum, çıkarın beni buradan, anne, baba diye bağırıyor. Ben de gıcık oldum. Ne bağırıyorsun lan karı gibi dedim diyor. Ondan sonra diyor onun sesi kesildi diyor. Neyse o mevzuya geleceğiz birazdan. Neyse ondan sonra bu şeye geliyor. E, koğuşa tekrar geliyor tabii bunlar. Diyor ki koğuşta ben diyor sabah kalktım diyor. Ulan bir sıkıştım diyor. Tuvalete gideyim diyor. Gittim diyor tuvalete baktım diyor. Koğuş mübessili orada şey yıkıyor. Çamaşır yıkıyormuş. Hı. Tuvaletin ağzında. Allah Allah. Koğuş mübessili çamaşır yıkıyor. Tuvaletin ağzında bir de. Dedim ki nereye dedi bana. Dedim ki tuvalete gireceğim dedi. Ne tuvaleti görmüyor mu dedi. Şey yıkıyorum. Çamaşır yıkıyorum. Git diyor. Beni diyor tuvalete sokmadı diyor. Ama diyor ben bir şey anladım diyor. Şimdi diyor koğuş mesili diyor orada diyor, o tuvalet önünde boşuna diyor çamaşır yıkamaz diyor. Ben anladım ki bunlar bir şeyin peşinde diyor. Bunları gözlemlemeye başladım diyor. Sonra ertesi gün baktım diyor bir sürü beyaz atlet geldi diyor. Çuval çuval diyor saklıyorlar diyor beyaz atletleri. Bir de diyor o zaman kar var. Yerler o zaman bembeyaz. Orada diyor ben kafamda kurdum dedim ki bunlar kaçacak. Ama diyor emin olmak için diyor gene bunları gözetliyorum diyor. Bir gün de baktım diyor bunlar asit falan almış tuvalette taşıyorlar. Ha, dedim bunlar eritecek kaç kaçacaklar diyor. Hemen diyor gittim. Koğuşta ne kadar kıyafet varsa üç dört pantolon, üç dört kazak, gömlek, mont, kafaya sarılacak hepsini topladım bir yere koydum. Tam yatacağım yerin yanına bekletiyorum diyor. Kaçacakları günü bekliyorum diyor. Neyse <clears throat> birinci gün, ikinci gün <clears throat> derken bir iki hafta geçiyor. Bir iki hafta geçtikten sonra bir baktım diyor gece vakti diyor sabaha karşı diyor bir tane diyor kurşun patladı diyor. Ses geldi. Ses gelince diyor eyvah dedim başlıyor dedim diyor. Hemen gittim bütün kıyafetleri giydim ne bulsam işte pantolon, kazak, mazak kafayı da serdim durdum namaza diyor. Girdi diyor şeyler içeri gardiyanlar. Beni diyor es geçtiler diyor. Millete bir vuruyorlar joplar. Nasıl vuruyorlar? Acım ben de namazım. He, ondan sonra millet iyice dövünce şimdi bir koğuşta baskın olduğu zaman biri kaçtığı zaman o diyor ki o koğuşta kalanlar yandı. Onu bir hafta dövermişler bunları gardiyanlar sırayla. Anlatın diye. Kimse de bir şey anlatmaya korkar. Anlatmaz.
O da dayağın olacağını anlamış. O kıyafetleri kaçmak için değil ha. O joplardan sakınmak için giymiş. <laughs> He, he, canı yanmasın diye.
Kalın olsun diye.
Neyse bunun şeyin başında bekliyor namaz bitsin diye. <laughs> İşte elleri namazdan bitti dedi. Gardiyan gelmiş buna. Demiş ki nereden lan adamlar, gördün mü nereye kaçtılar, anlat lan, sen bunların ortağı mısın? Şöyle şeyi kaldırdım diye kafayı ise ne? Ne diyorsun? <laughs> Kaba kulağım bağır bağır dedi. Allah belasını versin onun ya. Ona dokunmadı. Bunun bir şey bir şey bilmediği yok dediler. Bastılar gittiler. Ondan sonra o şeye de gelince tabii bu beş altı ay sonra çıkıyor bu. O olay bu arada bu cezaevinde üç kişi kaçma olayı çok meşhur. O gazetelere falan filan da çıktı. İşte bizim Mahmut, Mahmut abi bu olayın içerisinde. Bu, sonra bu dışarı çıkınca şeyde bir tane film çekiliyor biliyorsun. Bayrampaşa cezaevinde bir film çekiliyor. Şimdi bu filmde de bu oynayanlardan biri işte şeyin olduğu gün, galanın olduğu gün adamın röportaj yapmış. İşte film çekimlerinde başınıza ilginç bir şey oldu mu falan diye. Demiş işte ben e, rol gereği demiş e, hücredeyken demiş bağırıyordum işte. Biri bana <laughs> bağırdı yan koğuştan. Ne bağırıyorsun <laughs> karı gibi diye. <laughs> Onun sesini de filme sokmuşlar biliyor musun? O bağırıyor anne yandı falan, orada yanında biri var. <laughs> İşte bu, bu, bu hikayede bu kadar Ademciğim.
Aslında güzel, değişik bir hikaye. Arkadaşlar e, hikayemizi beğendiyseniz, e, hoşunuza gittiyse lütfen kanalımıza abone olun. Bir de beğen butonuna basarsanız seviniriz.